Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale'in beşinci arenaya geçme destesini göstereceğim arkadaşlar. dördüncü arenadan beşinci arenaya geçme destesini göstereceğim arkadaşlar. Ben e, Pekka'nın oyun evine geçmiştim arkadaşlar. E, geçtim ama e, ben şu desteğiyle geçtim tabii ki. üçüncü arena destemiz bu arkadaşlar. üçüncü arena destemiz, hatta şu da olabilir. Bu mu? E, yok değil arkadaşlar. Evet. Ben bunların hepsini tabii ki kendim tasarladım arkadaşlar. Üçüncü arenaya geçme destemiz bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama ben size ilk önce e, üçüncü arenaya geçme destesini göstereceğim arkadaşlar. üçüncü arena bu desteğiyle kesinlikle ve kesinlikle geçerseniz iksir bedeli, ortalama iksir bedeli üç nokta dört arkadaşlar. Çok işinize yarıyor. Ben üçüncü arenaya kadar bununla geldim. E, arkadaşlar e, kanalımda ufak değişiklikler falan yapacaktım ki bir videomun altına e, şey geldi. İbrahim Akbal arkadaşımız, e, selamlar olsun buradan kendisine. Yeni video çekiyorum onun sayesinde. Arkadaşlarına falan kanalımı kanalımı falan tanıtacak, tanıtacakmış arkadaşlar. E, işte ben de ona güvendim, emin ol falan dedi işte. Ben de inandım. Dedi ki üç videomda seyrettim. Üçüne de like attım. Çok sevdim dedi. Ben de inandım bu arkadaşa tabi. Arkadaş güzel ve samimi bir arkadaştı. Videomun altında e, İbrahim Akbal arkadaşımıza buradan selam yolluyorum. İbrahim Akbal'a buradan selam olsun arkadaşlar. E, yani İbrahim Akbal arkadaşımız e, güzel bir arkadaşımız herhalde. Kanalımıza geldi. Kanalıma abone olursan sevinirim arkadaşım yani. İstiyorsan gel kanalıma abone ol. Clash Royale oynuyorsan da üçüncü arenaya geçme destemiz de var. Bu İbrahim Akbal arkadaşım. İnşallah beni hayal kırıklığına uğratmazsın diyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalım video beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bir dahaki Clash Royale videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.